Goalball Cast'ten herkese merhaba. Üçüncü, dördüncü Lig erkekler, ikinci Lig kadınlar dördüncü gün müsabakaları tamamlandı ve Barış Tosun ve Burak Çukadar ile birlikte karşınızdayız. Barış abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hilmi.
Burak dostum sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Yayınımıza başlamadan önce üçüncü gün maçlarını değerlendirdiğimiz Goalball Cast yayını teknik bir aksaklıktan ötürü maalesef yayınlanamadı. Dün e, kaydı oluşturduk. Yalnız oluşturduğumuz kaydı bir türlü bulamadık. Bundan dolayı paylaşamadık. <laughs>
Evet.
E, dördüncü ligde bugün oynanan e, önemli maçlar şu şekilde. Şampiyonluğu ilgilendiren maçta Antalya Toros Kahramanmaraş Turget'i on üç on bir mağlup etti. Üçüncülüğü ilgilendiren maçta Elazığ Afyon'u e, on iki beş mağlup etti. Aksaray bugün e, Toros'u on yedi yedi mağlup oldu ve Konya mağlup olarak da adeta lige havlu attı. Öne çıkan maçlar kısaca bu şekildeydi. E, Burak, Toros e, Turget maçı sence nasıldı?
Toros Turget maçı çok heyecanlıydı. İki takım da hani ikisi de üst lige çıktı artık. Ama şampiyonluğu o kadar çok arzuluyorlar ki tam bir temaşaya dönüştürdüler. Tam bir keyif ortam vardı. Biz de heyecanla bekliyorduk. Beklediğimizde bulduk. Maçta çok güzel bir maçtı. Karşılıklı bir, bir takım öne geçti, bir, bir takım öne geçti. Ee, işte üstten giden toplar, direkten dönen toplar da oldu. E, gollü bir maç olmasına rağmen. Ee, özellikle maçın ilk kısmında e, Murat beşte başladı. Adem birde başladı. E, burada bir sıkıntı yaşadılar. Murat e, özellikle direkt dibinden, e, bazen de Muhammed'le Murat'ın arasından dördüncü bölgede e, goller yediler. Bayağı bir aksadı savunma orada. Daha sonra Murat bire geçtikten sonra maçı ciddi manada dengeledi. Tam bitti denen bir noktada bulduğu gollerle yeniden dengeye getirdi maçı. Zannediyorum on bir ona mı gelmişti? bire, bire kadar indirdiler galiba farkı. Ondan sonra tekrardan e, Toros e, bir çıkış yaptı.
Orada beraberlik dahi oldu galiba Burak, ben yanlış hatırlamıyorsam.
Emrullah e, a, aynen e, tam skoru hatırlayamıyorum şimdi. Yaklaştılar. Beraberlik de olmuş olabilir.
Evet evet.
Ama Emrullah bence maça ağırlığını koydu. Kritik noktalarda gol attı. E, yediği bir gol de hatırlamıyorum. Genelde goller Murat ve Roşat e, tarafından e, geldi gibi hatırlıyorum. E, kritik noktalarda evet.
O, bir şey sorabilir miyim Burak? Emrullah'ın rahat oynamasının sebebi sence e, Turget'in hiç Emrullah'ı tehdit e, etmemesi, top atmaması da olabilir mi? Emrullah'ı rahatlatan bir durum. Çünkü Emrullah maç boyunca fazla bir top gelmedi.
Yani tabii bu da etkenlerden birisi ama oyundan da soğutabilir. Öyle de bir ihtimal var.
Hı hı.
Bilemiyorum. Bir şey diyemeyeceğim. E, ama mesela hızlı hücumlarda sıkıntı yaşayabilirdi mesela. Murat birkaç tane kaçırdı Muhammed'in hızlı hücumlarında. E, yani Emrullah etkili oynadı. Sonuç olarak maçı kazandırdı. Benim beklentim biraz daha farklıydı. Maraş'ın kritik maç daha fazla oynadığını düşünüyordum. E, maç sonunu o yüzden daha iyi oynayabileceğini düşünüyordum. Ama maç sonunu oynayabilen takım e, Toros oldu. Kazanmayı hak etti. Şampiyonluğu da bence hak etti. Bundan sonra şampiyon da olur diye düşünüyorum. Tebrik ediyoruz. İki takımı da tebrik ediyoruz bu arada.
Barış abi, sen de maçı izledin aynı şekilde. E, ligin e, şampiyonluğunu büyük ölçü- ölçüde belirledi. Belki yüzde yetmiş beş diyebiliriz. E, bu maçla ilgili sen neler söylersin?
Ya bu maçı <clears throat> açıkçası e, seyir zevki çok yüksek bir maçtı. E, Antalya maçın ilk başında e, üç farklı yanlış hatırlamıyorsam bir üstünlük sağladı.
Evet, üç sıfır öne geçti.
<clears throat> Daha sonradan işte e, Maraş bir toparlanma yaşadı, beraberliği yakaladı. E, yanlış bilmiyorsam öne geçti.
Evet, beş dört.
E, sonradan Emrullah üst üste iki gol atarak e, öne geçti. Antalya'yı öne geçirdi. E, burada açıkçası Murat Emrullah ikilisini tebrik etmem lazım. Gerçekten hani mükemmel bir oyun sergilediler. Emrullah Murat'ın açıklarını kapatmaya çalıştı. Murat sol kanattaki Roşat'ın açıklarını kapatmaya çalıştı. Ellerinden gelen en iyi şekilde oyun oynadılar. E, bu arada Roşat'ı da tebrik etmem lazım. E, gerçekten iyi bir performans sergiledi. Maçta hem gol attı hem kritik noktalarda top çıkardı. E, kritik noktalarda gol de yedi. Yapacak bir şey yok. Sonuçta tecrübesi belli bir oyuncu. Antrenman düzeyi nedir çok bilmiyorum. E, Maraş'ı da ayrıca tebrik etmem lazım bu maça. Gerçekten psikolojik olarak e, iyi hazırlanmışlar. Ellerinden gelen en iyi oyunu sergilemeye çalıştılar. Ama e, top yuvarlak dediğimiz bir şey. E, maçın sonucunda Antalya ayakta kalan taraf oldu. E, böylelikle şampiyonluk ipini göğüslemiş gibi bir durumdalar. Bir aksilik olmazsa. İki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten e, seyir zevki çok yüksek bir maç izlettiler. E, üzerine de bir üst lige e, hoş geldiler diyelim.
Günün bir diğer önemli maçında Elazığ Afyon Kocatepe'yi on iki beş mağlup etti. E, Burak, bu maçta ilk yarısı çok heyecanlı geçen bir maçtı. Hatta bir beş dört e, Elazığ üstü e, galibiyetiyle sonuçlandı ilk yarı. Maç ikinci yarıda koptu ve on ikiye beş Afyon kazandı. E, Elazığ bundan sonraki maçların hepsini alması durumunda üçüncü olarak bir üst lige çıkma şansı elde etti. Bu maçı nasıl değerlendirirsin?
Ya bu maç e, çok kritik bir maçtı. Elazığ bu maçta puan kaybı yaşasa e, tamamen üst lig umutlarını e, çöpe atacaktı. Bu maçı kazanarak e, şimdi ipleri kendi eline aldı. Evet, zor maçları var. Toros var, Euromobil Aksaray var. Ama e, bu maç artık e, bütün maçlarını kazandığı durumda Elazığ bir üst lige çıkıyor sonuç itibariyle. İpler kendi elinde.
Bu maça da aslında Kocatepe temkinli başladı. Biraz maç Kocatepe'nin isteği doğrultusunda gidiyordu da. Yani zaten Kocatepe'nin kazanması için yani yedi sekiz gibi skorlarda bitmesi lazımdı maçın. Yani hücum gücü olarak Elazığ çok daha üstün. İki tane bu lig için iyi şutörü var. E, Kocatepe'de hani net bir şutör diyebileceğimiz bir e, oyuncu yok. Recep ilk yarıda özellikle çok iyi katkı verdi. E, Maç dört dörtten sonra son kısımda gol yedi, beş dört geri düştü. İkinci yarı zaten varlık gösteremedi e, Elazığ karşısında. E, bence orada hata, yani İsrafil hücuma çıktığı her pozisyonun dönüşü gol oldu neredeyse. Ve tehlikeli oldu. Üstten giden topu var, direkten dönen var. E, her topun dönüşü gol oldu. Elazığ yani İsrafil'i bence yordu. Kafasını çok karıştırdı. İşte Ertuğrul'un işte e, bazen çapraz bazen düz atışları, yine Musa'nın aynı şekilde. İsrafil'in e, uçlarına oynadılar ikiye dörde. E, onu zorladılar. Hem hücumda e, yordular hem savunmada yordular. Maçı bu şekilde ikinci yarıda da olsa rahat bir şekilde kazandılar. E, Elazığ ipleri eline aldı. Göreceğiz bundan sonraki sonuçları.
Ee, Barış abi, Elazığ'da bir de şöyle bir şey gördüm ben. Bunu da yorumlamak istiyorum. Ee, sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Ee, Elazığ e, böyle topu diyelim dörde at, e, dörde attı. Dörde attı mesela. Örnek veriyorum maç için içerisinden. İsrafil oraya çekti. Sonra bir anda ikiye döndü. İsrafil orada kaldı. Bu şekilde üç dört tane rahatlıkla gol buldu. Yani ezbere bir oyun oynamadı Elazığ.
Yani
Tamamen mantıklı, akılcı bir oyun oynadı ve on ikiye beş kazanmasını bildi. Evet Barış abi.
e, bu maç özelinde söyleyebileceklerim, Elazığ gerçekten maça e, maça isteyerek başladı. E, Afyon'da <clears throat> keza temkinli başladı ama e, bir şekilde e, Elazığ kazanmayı bildi. Gerçekten e, Musa ve e, diğer arkadaşın adı neydi hatırlamıyorum. Bir numarada
Ertuğrul.
Ertuğrul.
oynayan arkadaşın.
Ertuğrul.
Ertuğrul'u gerçekten tebrik ediyorum. İkisi de çok akıllıca oyun oynadılar. E, Hilmi'nin senin de bahsettiğin gibi e, oyunu İsrafil'e ezberletip ezberini bozarak gol attılar.
Bu konuda da cidden e, Ali Akbaş'ı kutlamak lazım antrenörleri.
Antrenörler, evet, aynen öyle. İsrafil zaten e, takımın neredeyse bütün yükünü çekmeye çalışıyor. Yorgun da düştü. E, yapacak bir şey yok. Artık turnuvanın sonuna doğru yaklaşıyoruz. İster istemez yorgunluk oluyor. E, Kocatepe'nin yine e, her iki gündür e, bir şekilde penaltılarla başı dertte. Penaltı atamama gibi bir problemleri var maalesef. Öyle de bir problemleri var. Yani hepsi üst üste gelince e, maçı ister istemez Elazığ aldı.
Teşekkür ediyoruz Barış abi. Ee, bir de e, sadece kısaca sizin yorumlarınızı isteyeceğim. Aksaray Toros'a on yedi yedi mağlup oldu ve bir de Konya'ya mağlup oldu. Bir peri masalı olabilecek mi diye düşünüyorduk ama Aksaray muhtemelen bu ligden ligde kalamayacak ve yükselme ligine düşecek. Ee, bununla ilgili yani aynen ben e, kalabileceğini e, düşünüyordum.
Şansını kaybetti zaten.
Kalabilir diyordum. Ama bugünkü maç sonuçlarından sonra Aksaray'ın e, ligde kalma ümidi bence kalmadı. Siz nasıl?
Aksaray'ın ligde kalma ümidi kalmadı ama şöyle bir şey var. Ee, birilerine çelme takabilirler belki. Ee, nasıl derler? Şampiyon vedası mı derler? Neydi o bir şey vardır ya.
Hı hı.
Hani böyle madem gidiyoruz şanımıza yakışsın gibi bir şeyle belki birilerine çelme takabilirler.
Evet.
Birilerinin sıralamasıyla e, şey yapabilirler, oynayabilirler.
Geldiğimize değsin derecesine. <laughs>
Burada, burada şöyle bir şey var Barış'cığım. Euromobil Aksaray'ın son maçı Elazığ'yla.
Yani
Yani Elazığ Toros'u yense bile
Aa, yarınki maç programına bakıldığında
Toros'u yense bile son maçta Euromobil Aksaray Elazığ'a çelme takarsa çok dramatik bir şey olur. Film gibi olur. Ya filmi bile yapılabilecek bir hikaye olur diye düşünüyorum.
yarınki zaten maç programında
gesbir olarak onu da yapalım Burak. Murat. <laughs>
yarınki maç programına göre zaten üçüncülük şeyi çok karmaşık bir durumda.
Evet.
Yarın Elazığ Konya maçı, Elazığ Antalya Toros maçı var. Aynı zamanda Kocatepe Bursa e, maçı, Bursa Konya maçları var. Bunlar üçüncülük e, sıralamasını değiştirebilecek maçlar. Neyi alıp neyi verdiklerine göre değişecek takımların.
Bu arada Elazığ, Elazığ Konya ve Elazığ Toros maçları İsmail Aydın'ın anlatımıyla gesbir ekranlarında YouTube kanalında olacak. Takip etmek isteyenlere de buradan duy- duyuralım. İsmail Aydın'a, İsmail abiye de bu e, yaptığı maç yayınlarından ötürü ayrıyeten bir teşekkür ediyorum. Cidden e, çok harika işler çıkartıyor. Çok harika yayınlar yapıyor. Yani böyle tam bir görme engellinin anlay- anlayabileceği bir şekilde, sahayı kendi aklında betimleyebileceği bir şekilde anlatıyor. Ondan dolayı da ayrıyeten teşekkür ediyorum ben.
Eline emeğine sağlık İsmail abinin. Sağ olsun ricamızı kırmadı ve bize katkı sağladı. Katkılarından dolayı gerçekten çok teşekkür ederiz.
Evet. Emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ya burada e, tabii insanlar eleştirebiliyorlar böyle durumları ama gerçekten e, yayın anlamında arkadaşlarımız işte İsmail abi olsun, daha önce Emrullah olsun, diğer arkadaşlarımız inanılmaz bir çaba sarf ediyorlar. İnanılmaz emek sarf ediyorlar. Ve orada turnuva ortamındalar. E, yani neredeyse işlerini bırakıp burada bir yayın çabasına girişiyorlar. Ya buna saygı duyup bence teşekkür etmek gerekiyor sadece.
Ve şöyle de bir ayrıntı paylaşmak istiyorum ben. O kadar eleştiriliyoruz. Mesela sürekli aynı maçları yayınladığımız söyleniyor. Ee, ya nasıl diyeyim, taraflı davrandığımız söyleniyor. Kesinlikle ben böyle olduğumuzu düşünmüyorum. Her takıma aynı yakınlıkta, aynı e, durumdayız. Bir takımın maçları mesela üst üste önemli maçlar olduğu zaman üst üste yayınlamamız lazım. Mesela yarın Elazığ'ın iki tane maçını yayınlayacağız. Bu biz Elazığ tarafı olduğumuzdan dolayı değil. Yarınki Elazığ'ın oynayacağı maçlar ligin kaderini belirleyecek maçlar. Bundan ötürü yayınlıyoruz. Ee, sizler de biraz izlemeye gayret gösterirseniz, çünkü yayınlarımız, canlı yayınlar özellikle birincilikteki gibi değil. Birincilikte elli küsür kişi izliyordu. Burada bazı yayınlara bakıyorum, canlı yayınlara on kişi dahi izlemiyor maalesef. Biraz daha bu konuda özverili olalım.
Ve şöyle bir şey var. Yayınları yaptırmaya e, yaptırmak için ricada bulunduğumuz insanlar bazı takımlara mensuplar, oyuncuları var. Onlarla da ilgilenmek zorundalar. Kendi maçları oluyor, onlarla ilgilenmek zorundalar. E, arada vakit buldukları sürece sağ olsunlar yardımcı olmaya çalışan insanlar. Bu eleştirilebilecek bir durum olmamalı bence. Yani gelip keşke o e, koşuşturmayı bir görseler.
Tekrardan yayınlarımızı yapan İsmail abiye çok teşekkür ediyorum ve e, bugünkü maçlar sonucunda ilk beş sıralaması şu şekilde oldu. Toros elli dört puanla lider durumda. Turget Kahramanmaraş kırk sekiz puanla ikinci durumda. Üçüncü sıradaki Elazığ'ın otuz sekiz. Dördüncü ve beşinci sıradaki Afyon ve Genç Osman Gazi'nin otuz yedi, otuz yedi puanı var.
Konya'da bunlara çok yakın diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam bilmiyorum.
Hmm. O ben notlarımın arasına sadece bu bunları
Konya yakın ama şansını biraz kaybetti. Burada Genç Osman Gazi ile Kocatepe'nin de yarın maç var arkadaşlar.
Hı hı.
Yine o da e, hani tamamı devam anlamında önemli bir maç olacak.
e, bu o maçı da e, İsmail abi kendi kulüp hesabından yayınlayacak. Oradan takip etmek isteyenler de takip edebilirler.
Evet, bu, bu G S T V'den takip edebilirler YouTube'dan.
<clears throat> Dördüncü lig erkekler günün önemli maçlarını değerlendirdik. Puan durumunu sizlerle paylaştık ve şimdi üçüncü lig erkeklere geçiyoruz. Üçüncü lig erkeklerde gün öne çıkan maçları Palandöken on bir, İzmir Çağdaş e, altı. E, bir de Yukatel Denizli ile Malatya arasında geçen maç. Malatya on sekiz on beş Yukatel Denizli'yi yendi. E, Burak ilk başta Palandöken İzmir galibiyetiyle on bir altılık bir galibiyetle üçüncülük şansını devam ettirdi. Bu maçı e, bizlere yorumlar mısın?
Ya bu maçı bir miktar izledim. Ben dediğim gibi İzmir'le Adıyaman'ı bu devrede beğeniyorum. Birisinin canını yakacak diye bekliyorum ama zorluyorlar. Rakipleri gerçekten beklenmedik şekilde zorluyorlar bence. Bu maçta da Palandöken'e zorladılar ama Palandöken hata yapmadı. Ee, tam detaylı bir izlenim edinemedim ama Palandöken e, biz dediğimizden beri dolu dizgin yoluna devam ediyor. Bir tane sadece Malatya mağlubiyeti var bu devre. <clears throat>
Barış abi.
<clears throat> Palandöken üçüncülük şansını e, bu galibiyette devam ettiriyor. İzmir'in de ve Burak'ın da dediği gibi ligin başından beri elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Zorluyor ama e, yeterli gelmiyor. Yollarında başarılar dileyim. Daha da diyebilecek çok bir şeyim yok. Çok takip edemedim. Ben de bir bölümünü izleyebildim maçın.
Pal- Palandöken'de Emin e, ilk devreye göre biraz daha etkili takım adına. Cidden şutu anlamında şutunu çok iyi geliştirmiş. E, ben öyle gördüm. Bu galibiyette de Emin'in payı biraz vardı diyebiliriz. E, günün diğer maçında Malatya yine sürprizlere devam ediyor. <laughs> Bu sefer Yukatel'i on sekiz on beş mağlup etti. E, bu maçla birlikte e, Yukatel'e aslında biraz e, bu galibiyet en çok Palandöken'in işine geldi. Yukatel'e e, bu taktığı bu çelme ligin ilerleyen e, maçlarında. Çünkü şöyle de bir durum var. Palandöken'in üç maçı kaldı, Yukatel'in iki maçı kaldı. Arası, arasındaki e, puan farkı da bakıyorum bir dakika, bir puan sadece. E, Yukatel'in burada bıraktığı üç puan ligin ilerleyen maçlarında e, bir üst tura çıkma anlamında kendisini biraz olumsuz etkileyebilir Burak. Bu maçla ilgili.
Ya bu e, maçı izleyemedik tabii ki. İki takım da yayın yapmadı. Şerif abi Malatya yenildiğinden beri yayın yapmayı bıraktı. E, Yukatel Denizli de yapmıyor.
Burada da yenileceğini tahmin ediyordu galiba.
Muhtemelen. Ama Yukatel'de hani konuştuğum kadarıyla savunma zafiyetleri devam ediyor. E, gol yemeye devam ediyorlar. İlk yarıdaki savunmaları kesinlikle yok. Yani neredeyse şampiyonluk kesin gibi derken ilk maçı on sıfır kazandıktan sonra yani nazar mı oldu bilmiyoruz. Yani İzmir maçını zor kazandılar. İlk iki maçı kazandılar. Ondan beri de tepe taklak gidiyorlar. Ee, ve işleri gerçekten zor. İki tane zor maçı var. Biri Adıyaman'laydı e, son maçları yanlış hatırlamıyorsam. Yarın da yine zorlu bir maçları var. Şimdi hatırlayamadım. Yani burada şöyle bir sürpriz de olabilir. Palandöken'in de altmış sekiz Aksaray ve Turget maçları duruyor. Üç maçı var ama öyle. Ya tutup da Malatya buradan sürpriz yapıp bir üst lige çıkarsa gerçekten e, şaşırtmaya devam eder bizi. Öyle söyleyebilirim.
Bir film de buradan çıkar mı?
Ya, ya Malatya bu. Yani biliyorsun Kadir var, Mustafa var.
Kara kardeşler.
Ne yapacakları belli olmaz yani.
Ve Maraşlılar.
Maraşlılar. <laughs> Ya tutup da yirmi dokuz otuz beş bir maç kazanırlar. Çıkarlar, belli olmaz bunlar.
E, Barış abi, e, sen Malatya'nın bu tutarsız durumunu nasıl değerlendirirsin abi?
Yani e, tutarsızlık demeyelim de şeyleri ne yapacakları pek belli olmayan iki kardeşler. Kara kardeşler. E, Maçın neresinde nasıl oluyor, ne bitiyor bilmiyorum. Bir anda parlayıp bir anda geri çekilebiliyorlar ilginç bir şekilde. E, ikisi de gerçekten çok sevdiğim kardeşlerimdir. E, inşallah e, yollarını dolu düzgün devam ederler. Yani Yukatel'e gerçekten e, son yani bu maçta bayağı kan kaybettirdiler. Yukatel e, birkaç maçtır tepe taklak gidiyor. İlginç bir şekilde ligi şampiyon bitirecek e, dememe rağmen ben öyle görüyordum Yukatel'i açıkçası. İlginç bir şekilde kan kaybına devam ediyor Yukatel'de.
E, bugünkü maçlar sonucunda Aksaray kırk sekiz puanla lider. Turget kırk beş puanla ikinci sırada. Yalnız Turget'in bir maç eksiği var Aksaray'a göre galiba. E, Yukatel otuz yedi puanla üçüncü sırada. Palandöken otuz altı puanla dördüncü sırada ve Mal-, e, Malatya otuz beş, otuz üç puanla beşinci sırada. E, burada da yine bir üçüncülük ve birincilik, ikincilik, e, arasında büyük bir çekişme var. Sizce bu nasıl sonuçlanacak bu lig? Aksaray lider mi tamamlayacak, Turget'e mi kaptıracak? Ya da çıkan Yukatel mi olacak, Palandöken ya da Malatya mı sizce?
Burada,
Burak'ın dediği gibi eğer Malatya tutup da burada bir sürprizi gerçekleştirirse gerçekten e, peri masalı gibi bir şey olabilir. E, ama şu anda Erzurum e, yoluna gerçekten dolu dizgin devam ediyor. Yukatel'de böyle kan kaybına devam ederse Erzurum e, üçüncülüğü alır gibime geliyor benim şu an için.
Burak?
Birinciliği de e, tamamen şey Turget'in Aksaray maçını alıp alamaması ve kalan maçlarına göre değerlendireceğiz. Kalan maçlarıyla ilgili çok bir fikrim şeyim yok açıkçası, bilgim yok. Fikstüre hiç bakmadım.
burada Turget Aksaray maçı duruyor. O da şampiyonluk maçı olacak e, bu durumda. E, tabii Denizli'nin düşüşü, Palandöken'in yükselişi, Malatya'nın dalgalanmaları derken e, Adıyaman'la İzmir'de hazır bir şekilde gelmiş turnuvaya. E, daha renkli bir hal aldı üçüncü lig. E, ligde kalma çabası da sürüyor. Şu anda Adıyaman'la İzmir puan puana, avarajla İzmir önde ikili avarajdan dolayı. Yani bir tane ekstra galibiyet almaya çalışıyor iki takım da. Biraz sonra belki e, de, değiniriz. E, Turget maçında da e, yani sinir katsayıları yükseldi. Gayri ihtiyar dün e, kaybolan yayında da kaybolan yayında da bahsetmiştik.
Evet, evet. Hı hı.
Adıyaman bundan sonra hani bu kritik, hani kazandık derken kaybettikleri maçtan sonra psikolojik olarak zor süreçler geçirebilir bundan sonraki maçlarda diye. Ee, öyle sorunlar yaşıyorlar. Yine Palandöken hani çıkışına devam ediyor. Rüzgarı arkasına aldı. Zaten e, bu tip oyuncular, hani Kadir'le Mustafa'dan da bahsettik. Doğukan'la Emin de öyle biraz. Hani biraz e, ritimle alakalı. Ritmini bulduğu zaman gerçekten durdurmak zor bu tip oyuncuları. Hele bu, bu seviyelerde.
Yani heyecanla bekliyoruz bundan sonraki maçları. Yarın e, yine çok daha farklı bir tablo konuşabiliriz bu ligle alakalı.
Bugünkü maçlardan bir tanesi Adıyaman Turget maçı da biraz gergin, e, yani sahalarda görmek istemediğimiz hadiseler oldu. Bu tür olayları bir daha inşallah golbol sahalarında görmeyiz diye temenni ediyorum ben de. Ve şimdi Kadınlar ikinci Lig e, maçlarını değerlendirmeye geçiyoruz. Kadınlar üçüncü Lig'inde e, alınan önemli skorlar, maç sonuçları bugün. Anka üç, Yukatel bir, İzmir on bir, Palandöken bir, Palandöken on bir, Kütahya dört şeklinde oldu. Burak, bu üç maçı e, nasıl değerlendirirsin dostum? Hemen hızlıca.
Ya burada tabii maçları izlemedik. Anka şampiyonluğunu ilan etti.
Evet.
Ee, Yuk- Yukatel Denizli de e, çıkmayı garantiledi bence buradan sonra. Ee, burada Palandöken'in Kütahya'ya yenilmiş olması önemli. Yine hata yapmadı. E, Palandöken'in üç maçı kaldı. Bir maçı Anka'yla var daha. E, altı puanlık fark var İzmir Çağdaş'la arasında. İzmir Çağdaş on bire bir yendi ama hala altı puan e, Palandöken önde. E, yani üç maçtan e, birisini kazanıp birinden de beraberlik kalsa bile e, Palandöken üst lige çıkacaktır buradan sonra. E, muhtemelen de hata yapmayacaktır diye düşünüyorum.
Oluşan puan durumu da Anka kırk sekiz, Denizli kırk iki, Palandöken kırk ve İzmir otuz dört.
Evet.
İlk dört sıralama kızlarda bu şekilde. Ee, arkadaşlar bir Goalball Cast yayınının yine sonuna geldik. Ee, inşallah bunu sağ salim bir şekilde yayınlayabiliriz. Barış abi çok teşekkür ediyoruz abi.
İnşallah.
Diline sağlık.
Biz de, ben de teşekkür ederim İlmi.
Burak sana da kardeşim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Bir Goalball Cast yayınının daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No, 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 just flick it, just flick it, just flick it.